Erteliyoruz her şeyi.
En çok da kendimizi.
Kendimiz için bir şeyler yapmalıyız hayatta.
Şimdi çık en güzel yola.
Güvenli bir hayat karşında.
Bu senin geleceğin.
Değirmenine istediklerini koy.
Sonrası hep sen.
Hep birlikte güven.
Hayatı dinamik yaşa.
Korkmadan özgürce kal ayakta.
Her an her yerde gülümse.
Huzurla ve sevdiklerinle.
Hayatın emin ellerde.
Hep birlikte güvenli bir geleceğe.
Unit Sigorta.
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 Unit Sigorta.